Günaydın dostlarım. Bugün bir Temmuz iki bin yirmi beş. Ee, Ankara, Samsun, Doğu Karadeniz üzeri Tiflis'e kadar gideceğim. Gürcistan Tiflis'e kadar gideceğim. Bu benim ilk motorla yurt dışı gezim olacak. Evet, gezdiğim, gördüğüm yerleri sizlerle her zaman olduğu gibi paylaşmak istiyorum. Sağlıcakla kalın. Beni yolcu etmeye mi geldin? Görüşmek üzere. Hoşça kal. Arkadaşlar, su almak için durmuştum ama bura sucuğuyla ünlüymüş. Akaylar et. Duvardaki bıçaklar çok dikkatimi çekti. Burada tavuk ürünleri var ama esas kendilerinin besledikleri hayvanlardan elde ettikleri dana sucuk var. Burada manda sucuk var. Ben dana sucuk aldım bir tane. Burada Sungurlu genç kaçıyor şimdi çıkmamak için. Niye kaçıyorsun ya? He? Siz ne alıyorsunuz?
Ben kıyma alacağım abi.
Kıyma mı? Bura meşhur değil mi Sungurlu'da?
Meşhur meşhur, evet abi.
Tek geçiyorsunuz burayı.
Aynen öyle.
Evet, görüyorsunuz arkadaşlar. Ben de sucuğu aldım. Dedim ki işleten Metin genç, kendisine dedim ki dönüşte bir de alayım ki öyle bir yerdir umarım dedim. Abi dedi merak etme. İşte fiyatları görüyorsunuz. Antrikot, bonfile, dana kemikli, karaciğer beş yüz elli lira. Karaciğer bile ne kadar pahalı. Yoğurtlar da var. Ya burada satırları görüyorsunuz. kırk ne derler? kırk katır mı? kırk satır mı? Evet. Evet arkadaşlar, Akaylar Et e, kasabındayım. E, buranın sahibi ortağı aslında.
Tamam.
E, kiminle?
Faruk Akay.
Faruk.
Akay.
Faruk Akay Bey. Aa, ismini de buradan alıyor.
Akay.
E, Faruk Bey, su almak için durmuştum ama sucuk, et, her şey e, kendi besiniz galiba. E, neden insanlar Sungurlu'ya geldikleri zaman geçerken buradan e, sucuk alsınlar, et alsınlar, neden?
Evet. Sizin de dediğiniz gibi yol üstünde olmamız avantajımız bizim işte. Kendi çiftliğimiz var. Bunlar hep kendi üretimimiz. Yani aldığı zaman zaten müşteri kendi reklamı değil de kendi beğenirseniz bir daha duruyoruz. O avantajımız var, onu kullanıyoruz.
Evet, ben de zaten dedim ki Genç Metin arkadaşımıza, yani ben alayım sucuğu ama dönüşte o kadar hoşuma gitsin ki dönüşte de alayım durayım dedim.
Bir daha dön. Evet, alayım.
Ee, yani e, besimiz, e, hayvanları beslerken kesinlikle e, doğal e,
Genelde bizim İç Anadolu'nun doğal, yani şöyle yaylımda olan hayvan lezzetli oluyor zaten.
yayılan hayvanlar
Bizde aynı. Maddi yönde zaten yaymazsak para kazanamıyor.
değil mi?
Sürekli besi yaptığı zaman büyük besler var mesela Ankara'da falan.
Evet. Evet.
Adamlar e, çarkı kurmuşlar.
Evet. Ben ben biliyorum ki şeker küspesi de veriyor insanlar.
Hiç yaymadan doğudan bakıyor. Pancar küspesi, evet. İlk zamanlar veriyor.
O zaman pardon şeker demişim, pancar küspesi.
Evet, pancar küspesi.
O da et, eti olumsuz etkiliyor galiba.
Onu zaten ilk etapta veriyor, işkembe yapsın, hayvan gelişsin. Önceden biz de veriyoruz da şimdi ona gerek kalmıyor, kurbanlıkla yapıyor mesela.
Evet.
Devir döndüğü için bes, yaylımdan aldıktan sonra beş süreci anca yetiyor.
Evet.
Beş ay beslemek zorundasın yağ alması hayvanı.
Evet. Evet arkadaşlar, dostlar gördünüz. Faruk Bey etini methediyor. Tabii ki e, herkesi bekliyor burada.
Yolu düşeni bekleriz abi.
Benim adımı vererek gelirseniz kaç, yüzde kaç?
İndi, indi, yüzde on indirim yapıyoruz.
Yüzde on indirim yapacak Faruk Bey. E, artık kendisine kalmış. Öyle zorlama yok tabii ki. Size çok teşekkür ediyorum Faruk Bey.
Ben teşekkür ederim.
Kırmadınız beni. Kolay gelsin. Bak bana geçerken merhaba abi dedi ama dedim ben de boşuna merhaba abi demezsin. Ondan da ondan sattılar bana Ankara'da.
Yok abi biz e, kredi kartı verdiler mi?
Evet.
Ankara'da aldınız.
Evet, evet.
Güle güle kullanın abi.
Hayırlı uğurlu olsun abi. Güzel günler kullanın inşallah.
Teşekkür ederim.
Artı ünlü olacağız herhalde.
Avantajlı mı?
<laughs>
Bak bak genç gençler bu işi yapıyorlar burada.
Çorum, Çorum merkezdeyiz.
Ee, ne yapıyoruz abi?
Ee, biz kredi kartı veriyoruz. Hocam aynen.
Kredi kartı.
Bankanın üstünde kredi kartı. Ee, hayırlı olsun abi.
Uygulamayı indirdim.
Siz ne iş yapıyordunuz abi?
Ben emekli İngilizce öğretmeniyim.
İngilizce öğretmenisiniz.
ERCAN GEZİYOR diye kanalım var, çekiyorum. Kasaptan çok e, methettiler. <laughs> Sucuk aldım.
Evet.
Umarım güzeldir. Dönüşte bir daha alırım.
İnşallah hocam. İnşallah hocam güzeldir.
İnşallah.
Evet.
Hocam benim İngilizce aram hiç güzel olmadı ya.
Ya.
Hiçbir zaman güzel olmadı.
İn-
Efendim merhabalar, hoş geldiniz.
Ama İngilizce hocaların hepsiyle güzel anlaşıyorum. Siz de çok güzel anlaştım hocam.
Ben de teşekkür ederim.
Aynen.
Benim çok öğren öğrencilerimi çok severim zaten.
Geçen de bir tane tanıştım. Yine müşterimdi. Onunla da çok iyi anlaştım. Ya hocalarla aram iyiydi ama derslerle aram olmadı benim hiçbir zaman.
Onlarla.
Ben İngilizceyi anlayabiliyorum ama konuşamıyorum.
Evet. E, O da bir <laughs> marifet anlıyorsan.
O daha, daha büyük ihtimal.
E, Şimdi e, sizin İngilizce öğrenmeniz için e, yollar daha kolaylaştı.
Evet.
Yani insanlarla işte internette chat yaptığınız takdirde illaki translator kullanıyorsunuz. Orada bir kelime kalsa üstüne bir kelime daha koysanız ilerleme olacak.
Ben zaten direkt gördüğüm kelimelerin hepsini direkt Translate'ten bakıyorum, anlıyorum. Direkt abi.
Yani ama o kalıyor işte hafızada. Evet, fazla gençleri zorlamayayım. Kaydı burada son veriyorum.
Estağfurullah hocam.
Kendilerine teşekkür ediyorum.
Rica ederim hocam. Ne demek.
Kanalıma abone olmalarını söyleyeyim önce. Ondan sonra ERCAN GEZİYOR.
Kanalınızın ismi neydi hocam?
Ercan geziyor. Hemen e, YouTube kanalı mı hocam yoksa Instagram mı?
Çok fazla şeyim yok, takipçim yok. YouTube, YouTube kanalı.
Ercan geziyor.
Teşekkür ediyorum gençler.
Er- Ercan geziyoruz, siz de takip edin.
Evet. <laughs> Eyvallah, eyvallah, eyvallah.
Herkes Ercan Geziyor'u takip etsin. Ercan abi. Hocam.
Çok te- Evet, sizin kartınızı da aldım zaten Ankara'da.
Hadi kredi kartıyla Ercan geziyor.
Ercan abiyi takip edenler hemen gelsin, hadi kredi kartı alsın.
Evet, duyuyorsunuz, <laughs> duyuyorsunuz.
Doğru mu hocam?
Evet, teşekkür ederim.
Abone oldum Ercan hocam size.
Çok teşekkür ederim.